Merhabalar. altıncı sınıflarda e, aritmetik ortalamadan sonra açıklık konusunu işleyeceğiz. Bu benim e, altıncı sınıflarda konu anlatımlarımın sonu oluyor. Çünkü bundan sonraki konuları geçen yıl anlatmıştım. Daha önceki geçen yılın videoları içinde bunlar var. Oralardan yararlanıp tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi açıklık dediğimiz şey nedir? Aritmetik ortalama bazen bize yeterli olmayabilir. Yani bir sınavınız var diyelim, üç notunuz var. Bunların ortalaması e, diyelim ki seksen beş. Aldığınız notlara da bakılır. İki öğrenci var diyelim ki, ikisinin de ortalaması seksen beş ama notlar arasında e, birisi bir sınavda çok yüksek almıştır, birinde daha düşük almıştır. Diğer öğrencinin notları daha birbirine yakındır. Bunlara da bakılır. Özellikle iş piyasasında, gerçek yaşamda onları da gö- görmek gerekiyor. Aritmetik ortalamanın yetmediği yerler oluyor çünkü. Şimdi iki veri grubunu karşılaştırıyoruz. Diyelim ki bir öğrencinin notları olsun bu. Ee, bunun açıklığı nedir diye sorulduğu zaman, açıklık nedir diye sorulduğu zaman e, bizden istenen şey şu. Bu verilerin içindeki en büyük e, değer ile en küçük değer arasındaki fark soruluyor demektir. Bunları küçükten büyüğe dizeriz ama burada sayılar çok olmadığı için görüyorum zaten. En küçük değerim benim burada yetmiş iki. En büyük değerim de doksan dört. O halde buradaki açıklığı bulmak için en büyük değerim doksan dörtten yetmiş ikiyi çıkaracağım. dörtten iki çıktı iki, dokuzdan yedi çıktı iki. Bu veri grubunun açıklığı yirmi ikiymiş diye yanıtlarız. Demek ki açıklığı bulmak için kitaplarınızda var tanımı zaten. En büyük değerden en küçük değeri çıkarıyoruz. Şimdi şöyle sayılar verilmiş olsun. Bize açıklıkla ilgili bu tür soru gelebilir. Yani birkaç tane veri verilir, bir tane de bilinmeyen verilir. Burada bize diyor ki bu grubun açıklığının yirmi dört olmasını istiyoruz. Bunun için A yerine hangi sayılar gelmelidir? Şimdi bakalım. Küçükten büyüğe dizelim bunları. on beş birinci sayımız, yirmi yazdık bunu, yirmi beş, otuz iki. Şimdi e, açıklığın yirmi dört olmasını istiyorum ben. En küçük sayıyı A olarak düşünebilirim veya en büyük sayıyı A olarak düşünebilirim. İki şekilde de düşünmem gerekiyor. Şimdi bakın, burası olsaydı, en küçük sayım bu olsaydı ne olacaktı? Şimdilik şunu sileyim. otuz iki ile A'nın arasındaki farkın yirmi dört olması gerekiyordu. O zaman burada A'yı bulmak için ne yapacağım? otuz ikiden yirmi dördü çıkaracağım.
on ikiden dört çıktı sekiz. Evet, sekiz kaldı. Demek ki A yerine sekiz sayısı gelebilir. Peki A sayısı sonda olsa ne olur? Bu gelebilecek sayılardan bir tanesi. En büyüğünü A olarak kabul edelim. O zaman ne olacak? En küçük sayım burada on beş olacak. O zaman on beşe yirmi dört ekleyelim. Bakalım açıklık yirmi dört olması için burada farklı bir sayı ne gelecek? Bu sefer yirmi dördü ekleyeceğim. dört, beş daha dokuz, iki, bir daha üç. Ha, sayım otuz dokuz olursa da en büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkardığımda yirmi dört kalıyor. Demek ki bu tür sorularda hem başta hem sonda düşünebilirsiniz. Açıklık verilirse size. Şimdi açıklık neden gerekli? Aritmetik ortalama neden yetmiyor? Onun üzerinde duralım. Evet, iki tane e, öğrencinin notları olsun bunlar. Veya iki sporcunun aldığı puanlar olabilir. Veya işte bir fabrikadaki e, üretimler olabilir. Birisinin üretimi bu. Bir hafta böyle, bir hafta böyle üretiyor. Hangisi daha kararlıdır, tutarlıdır onu görmemiz gerekiyor. Şimdi diyelim ki bu A kişisi olsun, bu B kişisi olsun ya da A işletme, B işletme. Şimdi bunun notlarını topladığım zaman, A öğrencisinin notlarını topladığım zaman dört yüz. E bunu da topladığım zaman, ben topladım daha önce. Bunların da toplamı dört yüz. E, bir, iki, üç, dört, beş verinin toplamı dört yüz. O zaman dört yüzü beşe bölersem e, seksen olur. Her ikisinin de ortalaması. İki öğrencinin de notlarını düşünelim. Şimdi ortalama tamam seksen ama ben e, bazı durumlarda iki öğrenciden birini örneğin bir yarışmaya al, göndermek istiyorum. Hangisini seçerim? O zaman beni daha az şaşırtacak, daha kararlı, daha istikrarlı çalışan, daha düzenli, ne yapacağını bildiğim birisini seçerim. Bir düşük alıyor, bir yüksek alıyor, bir öyle bir böyle. Ne yapacağı belirsiz bu öğrencinin, ona güvenmek biraz daha sıkıntılıdır böyle özel durumlarda. Şimdi bakalım, açıklıklarına bakalım bunların. Bunun en düşük notu altmış, diğeri doksan beş. doksan beş ile altmış arasında ne fark var? otuz beş puan fark var. Bunun e, en yükseği doksan, en küçüğü yetmiş. doksan eksi yetmiş. Bakın aradaki fark yirmi açıklığı. Demek ki şu öğrenci daha az şaşırtıyor. Notları birbirine daha yakın. İşte e, bazı durumlarda aritmetik ortalamanın yetmediği yerlerde açıklığa bakılır. Sizler de bir sürü sınavla bir sürü e, başka milyonlarca farklı öğrenciyle karşılaştırmak zorunda kalıyorsunuz sınavlarda. Diyelim ki bir grafik var bakın. E, onu bir iki grafikle hemen anlatayım. Ortalama doğrusu şu olsun. Elimizde veriler var.
Bu veriler işte toplanmış, veri sayısına bölünmüş, ortalama da şöyle bir değer olmuş. Bir bu e, grafik çizilebilir. Bir de benzer bir grafik şöyle olabilir. Şöyle şöyle notlar alınmış, veriler var elimizde. Bunların da ortalaması bu olabilir. Şimdi bakın hangisi daha bize sağlıklı bilgi verir? Bakın burada hep ortalamanın etrafında notlar. Burada ise biri burada, biri burada ortalamayı tutturmuş ama nasıl tutturmuş? Sağlıklı bir bilgi edinemem ben. Bu işletme için, bu kişi için ya da işte neyin verisi ise. O yüzden açıklık bu nedenle gereklidir ve önemlidir. Evet, bu kadar yeter sanıyorum bu açıklama. Teşekkür ediyorum. İyi günler.